Selamun Aleyküm, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Şimdi arkadaşlar Çankaya'dayız. Çankaya Sorkulu. Bir çatıya bakıyoruz, keşif yapıyoruz. Biz bu keşif niye yapıyoruz? Keşifi kiremitlerin durumuna bakacağız. Bacaların durumuna bakacağız arkadaşlar. İsmet abi buranın yöneticisi. Burası 37 dairelik bir yer. Baya büyük bir çatı. Şimdi biz İsmet abiye video çekeceğiz. Evet İsmet abi. Şimdi video çekimimizde şöyle başlıyoruz. Mahyalardan, önemli olan en kısımlı mahyalardan başlayalım. Çünkü bitiş noktaları mahyalardır. İşi bitirdikten sonra en son mahya koyuyoruz. Böyle mahyaların durumu şu şekilde. Sıvaları dökülmüş zamanda yağmurda sıvalar şey olmuş, böyle deforma olmuş. Bacalarda biraz hafif sıkıntılar var. Baca dipleri değişecek. Gördüğünüz gibi baca dipleri çok eski. Bacaların dipleri sık böyle. Baca diplerine bakıyoruz. Evet. Buranın değiştirmişler mesela. Biz burası yeni sistem, baca sistemi böyle yeni sistem. Güzel bir sistem. Buralar eski. Eski teneke olduğu için bunların değişmesi lazım. Evet, yani çatının bölgesel olarak şöyle büyük olarak gösterelim. Yani kiremitlerin durumları normal. Normal derken şöyle normal. Bu kiremitlerde yosunlaşma var. Yosunlaşma neden olur arkadaşlar? Şimdi onu anlatayım size. Yosunlaşma kiremitin çok kar yağdığı zaman veya da yağmur yağdığı zaman akıntısı olmadığı için bu kiremitler böyle oluyor. Tabii kiremitlerin kalitesinde de oluyor bu. Kiremitlerin ya kalitesi silikon olmadığı için, yani toprak emiyor. Kiremit topraktan yapılıyor biliyorsunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum. Size böyle de bir bilgi vereyim. Yani gördüğünüz gibi burada güzel kaliteli kiremitler var arada ama bazıları, çoğusu eski kiremit olduğu için böyle olmuş işte. İdare eder yani. Bu tarafı da böyle. Yine aynen böyle. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yakından göstereyim. Kiremit markasını bakmamıza gerek yok. Çünkü bu kiremitler çok eski kiremit olduğu için aktarma da çok yapılmış. Araya çok kiremitler koymuşlar. Yani biraz bina yeni olduğu zaman 5-6 senelik binalara bakıyoruz. Marka hastalığımız var. Hatta marka değil de Kalite hastalığım var benim. Özellikle kiremit konusunda, yalıtım konusunda marka hastalığım var benim. Kalite hastalığım var benim. Kaliteye önem veriyorum. Çünkü kalite önem vermemin sebebi de müşterilerimin memnuniyeti için veriyorum yani. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi havalandırmaların kirlerini değiştirmişler. Kaç tane havalandırma var? 1, 2, 3 tane. Evet. Birisi burada, birisi şura ileride, birisi de şurada. Havalandırmalarını kiri değiştirmişler ama baca diplerininkini değiştirmemişler. Niye düşünmüşler onu da düşüncelerine de bir şey diyemiyorum. Çünkü onlar bacaların etrafları sağlam diye düşünmemiş olabilirler. O da olabilir. Evet. Arkadaşlar şöyle havalandırmamıza bakalım. Havalandırmanın silikonu da güzel, camları da güzel. Görüyorsunuz değil mi? Bu kablo müddetini doldurmuş. Yani yılan derisi gibi soğumuş. Gördüğünüz gibi. Bunu da keşfini yaptık. Bu da böyle. Çatının bu tarafı iyi değil. Şu tarafı. Yani batı tarafı. Bizim tarafa bakan nereye bakıyor? Yani Ankara Meclisi'ne bakan taraf iyi. Yani Ankara'nın meclis tarafına bakan çatının kiremitleri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel. Çok çok güzel. İşte burada biz kiremitinin markasına bakacağız. Niye bakacağız? Çünkü burada buranın kiremitleri eski ve hiç ellenmemiş, hiç şey olmamış kiremitler. Şimdi buradan videomuza şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Kiremitimizi kaldırdık. Kiremitin markasına bakıyoruz arkadaşlar. Kılıçoğlu. Düşünebiliyor musunuz? Kılıçoğlu kiremit. Bakın arkadaşlar şöyle net görünsün. Eski kiremit Kılıçoğlu. Neden Kılıçoğlu? Çünkü bu Kılıçoğlu yaklaşık tarihi de bellidir. Size tarihi de bulacağım. Tarihi bulacağım. Yani tarihi bulacağım. Nasıl bulacağım? Evet. Özellikle tarih şuralardan yazılıyor. Define aramış gibi arayayım. Arkeologlar böyle yapar. Elimde fırça olmadığı için biz parmakla arkeolog yapıyoruz. Arkadaşlar mühim iştir bu. Bu Kılıçoğlu sahibi ölmeden önce olduğu için kendi ismini koymuş herhalde. Ha, özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ın bize verdiği zenginliklerden dolayı hamdü senalar olsun diyorum. Bakın toprak, kiremit toprak da yapılıyor. Bunu iyi bilin. Tarih şurada. 1949. Yani benim babam da 1948 doğumlu. Bu kiremit benim babamda bir sene büyük. Benim babamın doğum tarihi 1948. Evet, bu da 1949. Hesabı siz yapın. Eskiler sağlam diyoruz ya. Eski insanlar, eski işte şeyler. Hep eskiye dönük bakıyoruz ya. Çünkü geçmişinin güzel olursa gerçekten geleceğiniz de güzel olur. Çankaya'yı size göstereyim arkadaşlar. Burası Çankaya Dikmen bu taraf. Gördüğünüz gibi Ankara'yı sevenler, Ankara'yı özleyenler, Ankara'yı bilenler. Arkadaşlar bu taraf gördüğünüz gibi şu ta orada uzaktan görülen yer kızı.